Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ol deyince olduran.
Ol deyince olduran.
Kalpleri iman nuruyla dolduran.
Kalpleri iman nuruyla dolduran.
Allah'a.
Allah'a.
Bayrağa.
Bayrağa.
Vatana ve silaha yemin olsun.
Vatana ve silaha yemin olsun.
Şehitlerim rahat uyusun.
Şehitlerim rahat uyusun.
Gazilerim emin olsun.
Gazilerim emin olsun.
Özel harekatçılar olarak.
Özel harekatçılar olarak.
Hainlere.
Hainlere.
Bölücülere.
Bölücülere.
Teröristlere.
Teröristlere.
Ve her türlü küffara karşı.
Ve her türlü küffara karşı.
Mücadelemiz.
Mücadelemiz.
Son nefer.
Son nefer.
Son nefes.
Son nefes.
Son damla kana kadardır.
Son damla kana kadardır.
Mücadelemizde.
Mücadelemizde.
Satanlardan.
Satanlardan.
Kaçanlardan.
Kaçanlardan.
Yılanlardan.
Yılanlardan.
Olmayacağız.
Olmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Başaracağız.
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 Allah Türk polisini korusun.
Amin.
Allah Türk askerini korusun.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!